Yeni Casper Via V on sunar.
Evet arkadaşlar, minibüsümüzü almışık. Bundan sonra Ali Beyköy hattında Çiçek Abbas'ın da minibüsü çalışacak. Herkese benden çay.
Ulan yavrum Abbas be.
Herkese çay ver.
Ben istemem.
Peki. Şakir'e çay yok.
İlyas abicim selamlar.
Merhaba.
Nasıl bir evde büyüdün?
Ee, önce sekiz yaşına kadar üç köy dolaştım. Üç köyde de kerpiç bir odada yaşadık. Annemle, babamla, çocuklarla birlikte. sekiz yaşına kadar. İlkokul birinci sınıfı zaten e, bizim köyde ilkokul yoktu. Başka sekiz on kilometre ileride başka bir yerde ilkokul vardı. Oraya gidip geldik. Daha o kaldığım, yaşadığım evler hep şeydi, kerpiçten yapılma, tek odalı. Anne, baba, çocuklar aynı odada yatar kalkarlardı. Öyle büyüdük. Ondan sonra sekiz yaşında Malatya merkeze göç ettik ama Malatya merkez derken Malatya'nın içine değil. Yani Malatya'nın çok kıyısında bir yerde. Hanımın çiftliğine yakın Taştepe diye bir mahalle. Orada yine bir kerpiç evde büyüdüm lise bitene kadar. Yani kerpicin içinde geçti lise bitimine kadar çocukluğum.
Çocukluk. Kerpiç evde yaşamanın en büyük zorluğu neydi abi?
En büyük zorluğu şey, kolaylıkları da var, çabuk ısınıyor, güzel ısınıyor. Çünkü genelde e, o toprağı e, mayısla, yani hayvan tersiyle karşı, karıştırıyorlar. Öyle kalıp yapıp duvar örüyorlar. O saman sıcağı evi zaten ısıtıyor. Yani üşümeye pek fırsatın kalmıyor. Tek ocak var evin içerisinde.
Hı.
Ee, orada her köşede bir insan yatıyor. Çocuklar ayrı bir yerde, anne baba ayrı bir yerde. Ee, ama aynı odanın içerisindeyiz. Ee, kerpiç deyince aklıma şey geliyor. O kerpici döktükleri kalıplar vardır köylerde. O kalıplara dökerler, ondan sonra duvarları döşerler. Sonra üstüne hezan koyarlar, büyük ağaçlar. Ağaçların üstüne yine çamurdan bir çatı. Ee, öyle kiremit filan yok. Ee, üstünü yağmur yağdığı zaman lo dedikleri büyük bir taşla ezerler ki yağmur içeri girmesin, tutsun diye.
Girmesin, tutsun diye.
Öyle yani lise bitene kadar böyle yaşadım aslında.
Aha. İlyas abi çocukluk eğlencen neydi?
Çocukluk eğlencem oyuncaklardan saray yapmaktı. Şey, topraktan saray yapmaktı, çamurdan.
Benim en büyük oyuncağım oydu. Kanallar yapardım, barajlar yapardım. Mesela kafamda İstanbul'u Aksaray olarak düşünürdüm ve beyaz bir saray yapardım. Çamurdan yapardım sarayı, beyaz bir saray, büyük. Üstünü beyaz olsun diye samanla kaplardım. Saman biraz beyazla sarı arasında bir renktir, bilirsiniz.
Hı hı.
Öyle e, en büyük eğlencem oydu. Bizim oyuncağımız falan olmadı. Ee, yani annemiz bir şeyler örerdi ufak çocuklar için.
Tabii.
Onlar bizim için oyuncaktı. Köyün çocuklarına kazak, yelek örerdi. Onları önce biz giyerdik, sonra çocuklara dağıtılırdı filan. Ee, üstümüzdeki elbiseler bizim oyuncağımızdı. Çünkü oyuncağı kalıp olarak çocukça üstümüze geçirirdik. Öyle yaşardık. Bizim oyuncak kültürümüz yoktu zaten. Oyuncak kültürümüz toprakla birlikte başladı. Topraktan yaptığımız şeylerle e, savaşırdık.
Annenden ne öğrendin?
Annemden öğrendiğim bir şey varsa benim inancımla ilgili bir meseledir. Yaratmayı öğrendim. Yaratılmayı öğrendim. Çünkü e, benim herkesin inandığı şeye inanmak gibi bir mecburiyetim yok. Açık söylüyorum. Onun için babalarımızın bir atımlık barutu var, atar çekilir. Analarımız dokuz ay karnında taşır ve bizi dünyaya getirir ve dünyanın en büyük işkencesidir doğum sancısı. Ben annemden karakollarda göreceğim, ileride göreceğim işkencelerin acısını öğrendim.
Babandan ne öğrendin?
Babamdan sırtında yük taşıyıp akşam eve girerken bugün de ekmek getirdim. Bugün yine açız diyordu evladım peder. Ee, Mehmet Akif'in şiiridir. Bugün yine açız, yarın lakin umudum var. Belki diyor. Ee, babamdan e, öğrendiğim şey, biz sarı gagalarını göğe dikmiş serçe yavrularıydık. Ve biz babamızdan o gagalarımıza ekmek girsin diye beklerdik.
Babalarımız emeğiyle ekmek getirirdi. Bugün maalesef büyük çoğunluğumuz emeksiz yemek yiyoruz. Kahrolalım demekten başka bir söyleyecek sözüm yok. Babamla aramız çok demokratikti. Ben hayatımda baba dayağı yemedim. Bir kere böyle dokundu. Ondan sonra küstüm. Dokundu ama okşar gibi dokundu. Biraz sinirlendi. Okşar gibi dokundu. Bir hafta dolaştım, dolaştı etrafımda. Anca barıştık.
İlyas abi, çocukluk korkun neydi?
Çocukluk korkum neydi? İleride sanatçı olamamak. Çünkü ilkokul beşinci sınıfta ben ilk tiyatro oyununu oynadım. Melek Baba İlkokulu'nda, Malatya'da. Ee, öğretmenimiz bir oyun yazmış. Öksüz Mehmet diye bir oyun. Ee, kafasındaki bütün yan rolleri bulmuş ama e, kendi imajinasyonunda ya, ya kendi yarattığı tiplemeler içerisinde, tipoloji içerisinde Öksüz Mehmet'e benzeyen hiç kimseyi bulamamış. Biz de barakalarda okuyoruz. Amerika'nın verdiği barakalarda zaten Amerika'nın verdiği süt tozları, o kokmuş peynirler bilmem ne filan bizi öyle kandırdılar. Açık söylemek lazımsa. Marshall doktrini, Marshall yardımı, Truman doktrini diye bir şey yutturdular bize. Ee, ellilerde yoğunlaşarak gelişti. Korkum şeydi, bir gün Amerika yardımı kesecek de biz aç kalacağız. Halbuki Amerika bizden yardım bekliyordu. Bizim yeraltı yerüstü zenginlik kaynaklarımızı sömürmek için. Fakat biz çocukluğumuzda peksimet yiyemeyeceğiz, süt tozundan süt içemeyeceğiz diye bir gün Amerika kesecek diye korkardık. Halbuki aklım erseydi onları o gün elimin tersiyle iterdim. Amerika'nın verdiği hiçbir şeyi yemezdim, içmezdim. Korkum o idi. Korkum bir de masallarda bana anlatılan devlerdi. Ecinnilerdi, şeytanlardı. Kötü insanlardı.
yedi yaş pantolonunu bulsak cebinden ne çıkar?
Belki kenger sakızı.
Nedir abi o?
Kenger diye bir bitki vardır. Onun gidersin dağda, derede, tepede yaprağını kırarsın. Altına o kırdığın yaprağı koyarsın, o damlatır oraya. Öz suyunu, usaresini damlatır. Ertesi gün ya da iki gün sonra gider o dökülmüş usareyi, öz suyu toplarsın, yan yana getirirsin, çiğnersin. Öyle dişin yorulana kadar yumuşatmak gerekir onu. Ee, ve yumuşadıktan sonra da müthiş tatlı bir sakız haline gelir.
<laughs> Ama tabii yumuşatana kadar bayağı bir çile var galiba.
Bayağı bir çile var. Zaten dişim onlardan dolayı sağlam.
Eyvallah abi. Annem baban çocukken seni ne diyerek severdi? Sen onların ne oğluydun?
Ya beni, ben hiç e, yaramazlık yapma fırsatı bulamadım. Beni hep okuyan, hep anlayan, hep büyük adam olarak gördüler. Yani hiçbir zaman küçük gibi görmediler. Mesela ben ilkokula işte dedim ya sekiz on kilometre ileride başka bir köye gittim. Geldiğim zaman köyün ihtiyarları filan bizim evde toplanırlardı. Babam muhabbet sever bir adamdı. Deli Vahap derlerdi. Daha doğrusu Deli Ferhat derlerdi. Vahap dağdı ama o hani Ferhat Şirin'e ulaşmak için dağları delmiş ya. O da ağa emrinde çalışmaktansa, yani ağanın toprağını kullanmadı hiçbir zaman. Bir kamyonla üç ay muavinlik yapardı. İstanbul'a gelir giderdi. Yazında iki, iki buçuk ay Adana'ya pamuk toplamaya giderlerdi. Ee, o beş aylık geliriyle biz on iki ay tarhana çorbası, bulgur pilavı doyardık. Ee, onun için e, korkum hiçbir zaman açlık olmadı. Açık söylüyorum. Ve babam, annem bana hep şey derlerdi. Okula gidip geldiğim zaman evdeki köyün ihtiyarları, muhtarı, dedesi, ebesi. Ben Türkmen Alevisi kökenli bir ailenin çocuğuyum. Ee, onların yanında babam bana şey derdi. Oğlum ellez, büyüyünce ne olacaksın derdi. Şimdi o öyle deyince benim benden şu yanıtı bekliyordu. İşte öğretmen olacağım, mimar olacağım, mühendis olacağım. Bizde mühendis demezler, mühendis derler. Avukat olacağım, ee, başbakan olacağım, cumhurbaşkanı olacağım, başbakan olacağım filan. Ben hep şey derdim, büyüyünce adam olacağım derdim.
Onlar da hep bana büyüyünce bu adam adam olacak, bu çocuk adam olacak diye o günden bana adam gibi baktılar. Ve beni hiçbir zaman küçük görmedi annem de babam da. Annem babamı da zaten bundan dört buçuk beş yıl kadar önce ya da altı yıl kadar önce bilemiyorum. Zaman çok hızlı geçiyor ve hesaplayamıyorsunuz. yirmi gün otuz gün arayla kaybettim ikisini birden.
Aa öyle mi abi?
Evet.
Önce kimi kaybettin?
Ee, önce e, babamı kaybettim. Ona çok üzüldüm. Anneme çok üzülemedim çünkü yaşamının son yirmi yılını Alzheimer olarak yaşadı. Yani yaşadığının farkında değildi. Ama babam ölümünden üç gün önce gazete okumaya çalışıyordu. İki gün önce. Amfizem vardı, nefes darlığı vardı, bilmem ne falan. Gençliğinde yıllarca sigara içmiş. Ee, öyle bir adamdı. Ee, onun için ikisini de aynı derecede sevdim ama annemin ölümüne çok üzülemedim çünkü kurtuldu diye sevindim. Çünkü yaşadığının bilincinde değildi. Yani bir solucan nasıl yaşıyorsa öyle yaşıyordu. Bizi tanımıyordu mesela. Gelinini tanımıyordu. Gülser'e bakıyordu, bakıyordu. Hatta bir gün e, eve ziyarete gittik. Baktı, baktı, bir bana baktı, bir Gülser'e baktı. Gülser'in eğildi kucağına, kulağına dedi ki, bu herife dikkat et dedi, gece yatağına filan girer dedi. Erkeklerden ne kadar korktuklarını o zaman anladım kadınların. Çünkü erkeklerimiz kadınları sadece cin, cinsel bir obje olarak gördüler.
Evet abi.
Çünkü kadınların da sevişmekten zevk aldıkları konusunda bilgileri yoktu. Çünkü kadınları bilgilendirmemişlerdi bu konuda. Çünkü başkalarıyla da ilişki kurabilir. Çünkü bizde her şey mallaşma üzerine kuruludur. Bu mal benimdir demiş, kadını almış yanına. Başka hiç kimse bakamaz. Mesela ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca derler. Ben o lafı değiştirdim. Ben güzele güzel derim, güzel benim olmasa da. Bizim insanımız bu mantığa sahip olamadı hiçbir zaman.
Aykırı. Gülser abla karşısında en çok utandığın an hangisiydi?
En çok utandığım an bir e, sinema oyuncusuyla bir dedikodum çıktı. Ufak bir dedikoduydu. Hiçbir ilişki de yoktu ortalıkta. E, film çekerken gittik Bebek'te bir lokantada oturduk. Yemek yedik. Muhabbet ettik. Birer duble bir şey içtik, o kadar. O arada gazeteciler takip ediyorlar. Bugüne kadar benim özel yaşantımı hiç dikkat ettiniz mi? Böyle bir şey var mı?
Yok.
Yok. Hiç olmadı. Ee, o haber çıkınca biraz üzüldü tabii. Ama ben gerekçesini anlattım bilmem ne filan. O ara onu, onun şikayetini, onun şikayetamiz yüzünü gördüğüm zaman en utandırdığım zamandı diyebilirim.
İlyas abi, bulaşmış olduğun en değişik iş nedir? Sinema dışında ne yaptın?
Sinema dışında, yani sanatın dışında bir şey yapmadım ben. Yani simit sattım çocukluğumda, börek sattım, Kürt böreği sattım, tatlı sattım, benzin sattım muhtar çakmaklarına. Ee, soğuk demircilik yaptım bina yapımında, hatıl bağladım bilmem ne filan. Ama o çocukluk yıllarıma denk geliyordu, gençlik yıllarıma denk geliyordu. Yani eve bir kuruş daha katkıda bulunayım diye. Çünkü Hamal Vahap bir gün yarım kilo ciğer getirdi eve, eve et geldi diye bayram ettik. Annem kuşkana derlerdi bizde tencereye. Kuşkanada kızarttı vita yağıyla o ciğeri. Biz kardeşler oturduk, annem babam ayakta durdular. Çocuklar yesin diye. Ben en büyüğü olduğum için kaşığı elime aldım ama ciğere sokamadım kaşığı. Çünkü hepsi benden küçüktü. Ee, ben hayatımda e, yani sinnimiz kemale erdikten sonra, bilinçlendikten sonra sanatın dışında hiçbir iş yapmadım. Şiir yazdım, elimden geldiği kadar resim yaptım. Ee, sahnelere çıkıp şiirler okudum, türküler okudum. Bunların hiçbiri sinemanın dışında bir şey değil çünkü sinema yedinci sanattır ve bütün sanatları içinde barındırır.
Kapsar.
Onun için başka bir şey yapmadım.
Şimdi Şener abiyle de Kemal abiyle de birçok filmim var.
Yani Kemal'le çok fazla filmim yok.
Yani bir filmde e, Zeki Ökten çekiyordu. Çöpçüler Kralı.
Hı hı.
E, Kemal hemşehrimdir biliyorsunuz. O da Malatyalı, o Pötürgelidir, ben Arguvanlıyım. Dediler ki ya şurada bir kapıcı rolü var, oynar mısın filan dediler. Ben konuk aktör olarak oynadım orada. Ondan sonra Kibar Feyzo'da oynadık beraber. Kibar Feyzo Türkiye'de herkes biliyor. Çok önemli bir film. Yani hem politik sinema, taşlama sineması açısından çok önemli bir film. Hem sinematografi açısından çok önemli bir film. Ee, benim sinematografimde Kemal'le yaptığım en önemli filmdir. Ondan sonra en çok Şener'le çalıştım. Şener abiyle. Şener Şen'le çalıştım.
Bir Şekerpare filmi var ki of of of.
Şekerpare mi desem, banker bilo mu desem, sefil bilo mu desem, dolap beygiri mi desem, ee, ne bileyim sayamayacağım kadar çok film yaptık Şener abiyle birlikte. Ben onun aktörlüğüne de hayranım, insanlığına da hayranım. Son zamanlarda biraz haberleşemiyoruz. Dünyamız biraz uzaklaştı. O daha önce Kadıköy yakasında otururdu. Sonra karşıya geçti. E şimdi biliyorsunuz yani karşıdan, Etiler'den e, Bostancı'ya gelmek İzmir'e gitmekten daha zor. Onun için iletişimimiz koptu ama dostluğumuz, sevgimiz, saygımız baki.
Baki.
Evet.
İlyas abi, sinemada oyuncu oyuncuyu yükseltir. Seni en çok yükselten oyuncu kimdi oyunculuğunu?
Şener Şen. Yani ben ondan oyunculuğu paylaştım. Bir de Şener abinin şöyle bir şeyi var. Zerre kadar kıskançlığı yoktur iyi aktör için. Beni sinemaya Ertem Eğilmez'le tanıştıran Şener abidir. Arzu Film ekibiyle tanıştıran. İşte Üsküdar Şehir Tiyatrosu'nda böyle bir genç oyuncu var. Gayet yetenekli bir oyuncu diye beni lanse eden o.
Neyi yarım bıraktığın için pişmansın?
Hala ömrüm var ve var olacağına da inanıyorum. Hiçbir şeyi yarım bırakmadım, onun için pişman değilim.
İlyas abi, hayat sana ne öğretti?
Sevmeyi, aşkı öğretti. Çünkü aşkı, şiiri ve kavgayı bilmeyen insandan hayır gelmez. Çünkü dünyada aşık olacak çok güzel, uğruna şiir yazılacak çok güzellik ve kavga edecek çok puşt var.
Bana bu üç önemli değeri öğretti. Aşk, şiir ve kavga. Yalnız kavga deyince kimsenin aklına şu gelmesin. Ben silahlı külahlı kavgadan nefret ederim. Ben açık söylüyorum. Canını ve cananını korumanın dışında, yani nefsi müdafaanın dışında sivrisinek bile öldüren katildir. Çünkü ekolojik dengenin, ekosistemin sivrisineğe bile ihtiyacı var.
Yeni Casper Viaveon sundu.
Biz hepimiz Kemal'i mutlu etmek üzerine kurmuşuz hayatımızı. Mesela ne bileyim büyük bir kiraz varsa tabakta çocuk olduğu halde babalarına verirlerdi. Baba bak bunu sen kiraz çok seviyorsun. Ne bileyim bir tane muz kalmışsa babalarına verirlerdi. Bir yere gideceğiz mesela yemeğe, sen nereye istersen biz oraya gidelim. Gitmeyelim derse tamam o zaman eve söyleriz derdik. Yani.